Merhaba arkadaşlar, bugün Türkiye'de ilk olan Landini RoboShift 5085'in ön incelemesini yapıyoruz. Türkiye'de ilk.
Hava yağışlı şu an.
Hava yağışlı.
Tarlaya sokamayacağız.
Tarlaya giremiyoruz.
Zor.
Burayı en son çekiyoruz da en başa koyuyoruz.
<laughs> Video girişi yapamayan biz.
<laughs> Video girişi yapmayı unuttuk. <laughs>
Gençler hoş geldiniz.
Traktörümüzün sahibi.
Evet, teşekkür ederim geldiğiniz için de, traktör tanıtımı için de. Bilmiyorum, aldık, hayırlı olsun diyorsunuz.
Güzel motor.
Allah razı olsun.
Hayırlı olsun.
Ya...
Şalteri de buradaymış.
Şartel orada kapatıyorsun.
Burada böyle kolay.
Ha şeyi burası ya.
Sigorta kutusu mu?
Sigorta kutusu. Sen ne diyorsun ya?
Vallahi güzel ya.
Çok güzel motor tabii.
5085 RoboShift. Otomatik vites.
Ama bunu da sana söyleyeyim yalnız. Müdür dedi ki özellikle 85'ten yukarısını almayacaksın, aşağısını da almayacaksın.
Hı.
Özellikle müdür kendisi. Yemin olsun.
Bir tek bu motor alacaksın diyor, değil mi?
85 alacağım dedi.
Allah Allah.
AdBlue'dan bir kere AdBlue yok dedi.
He bunda AdBlue yok o yüzden.
O
Tutulan eden de budur dedi.
diğer Landini'lerde oldu mu AdBlue arızası?
AdBlue var bunlarda.
Yok mesela arıza oldu mu mesela?
Arıza oldu mu?
Hiçbirinde olmadı, yok.
Değil mi?
Yok yok, bunlarda arıza, sen kendine ne yaparsın ya arızayı? Bilmezsin, edersen arıza yaparsın. Orada diyor ki sana. Yazıyor, diyor ki motor diyor. İşte lamba çıkıyor, bu arızası var. Gitme diyor. Gidersen elbet arıza yapacak yani.
Hmm.
Direkt söylüyor sana.
Doğru.
Kompresöre baksana ya. Kocaman kompresör ya.
Kaç litre oluyor?
Tam 10-12 bar alıyor. Bir de şey yapmıyor bak.
Hmm.
Kompresörü buradan da kapatabiliyorsun yani.
Ha iyi. O zaten doğru, güzel.
Ya çok güzel bir şey yapmış yani adam.
Mitas AC85 benim D30'a gelen lastikten gelmiş.
Bak.
Nasıl? Yaylı mı?
He. Yok. Bu yüzlüklerde
Neyle?
Abi böyle bir şey var, niye yapmıyorlar bize?
falan yok bu. Bu yüzlüklerde yok.
Bu
Aa çok iyi abi.
Sen ne diyorsun ya?
RoboShift'e geliyor ama.
O kadar 10 numara. İkisini yanaştır tamam bak.
Hay.
Takıyorsun, ondan sonra kitleme yok mu?
Heh. Kitleme kendisi kilitliyor zaten.
Nasıl kilitliyor abi?
Bak şimdi bir de bunun şeyi var. Şimdi yolda gittin.
Kitlemez ki böyle.
Bulu takılı.
Nasıl kitleyecek?
Hı hı. O kilitleme mi var?
Ya bir düğmesine bas, kit diyor.
He o var.
O tamam, o zaten elektronik
O çoğunda var.
Ha, var değil mi?
hassasiyet olan da oluyor.
Çoğunda var. Ha.
Motor güzel ya.
Ya sen adamlar yapmış abi, kim ne derse.
Başka ne var?
Şu lambalar 10 numara bir lamba takmışlar.
Aynalar falan. Aynalar. LED mi lambalar?
LED mi?
He şunları 10 numara takmışlar.
Yok normal
Yok şey halojen de
Çok güzel bir lamba.
ama biraz şey böyle.
kaliteli bir halojen galiba.
Kaliteli halojen.
Çok kaliteli bir lamba takmışlar.
Hı hı.
Çamurlukla geliyor, güzel.
He, çamurluklar beraber geliyor.
Misal aynı.
Şu şeyler de güzel. Ben hoşuma gitti.
Değil mi?
Bunlar da şey çalıştırıyor herhalde Hüseyin.
Düğme.
He kuyruk mili durdur.
Falan he, onları çalıştırıyor.
Orta kolu şey kolları indir kaldır.
İndir kaldır durdur.
He.
Hı hı.
Çalıştır durdur.
Yani
Caps.
Cam
Yok, biz YouTube'a çekiyoruz. <laughs> Aynaları da güzel olmuş. Kabine çok yakın. Böyle çalı çırpı vurmasın diye.
Evet evet çok.
güzel.
Ha, o kolu bile var ona kadar.
Bizim burada çok.
O bile kolları öyle değil Ali.
Bu kol da fena değil ha. Bir tek tarafta var. O taraf ayarsız.
He, bunu da ne yapıyorsun?
Öbüründe yoktu değil mi?
Şu pim.
Öbüründe şu sen buradan söküp yapıyordun.
Ha, bu pim evet. Bu pimi çıkartıyorsun.
Hı hı.
Şunu çektin, bunu dönder, istediğin şekilde ayarla.
Parası da güzel.
Parası da güzel dedim.
Parası da güzel. Kaç liraydı bunun sıfır fiyatı?
Üç buçuk aldım işte.
3,5'a. 3,5 bayağı bir yer. Doğru parası. Ama RoboShift.
3,5 aldım.
<laughs> RoboShift aynı.
RoboShift.
Aynen.
Şeyi de güzel bak bu çekidemiri.
Ha, çekidemiri de evet.
Aynen.
Çekidemiri çok kibar. Buradan sökmesi falan bir şey yani.
Şimdi bak şu jantlar girmeli. Tak.
Tamam, tamam tamam.
Ha, o kadar güzel ki benim zaten o bir olsa hoşuma gitmiyor. Saplıyorsun çekiyorsun ya.
Seninki gibi oluyor.
Ha, ha,
Bizimki gibi işte tek
Ha, ama
saplayıp çekiyorsun.
tekli.
seninkinin şey kapakları farklı. Anladım.
Saplayıp çekiyorsun.
Bu E serisinde gelen jacklardan.
Şeyde bu yoktu.
He aynı.
O bir giden de.
He, o pistonlu orta kol.
Bu orta kolu yoktu. Pistonlu değildi.
İyi 100 beygir altına
He.
Tabii.
söylüyorlar bak 400'e vermediler.
Bunun beygiri adam dedi ki 80 milyon ama 100 beygir ayarında.
Özellik olarak canım.
Evet.
Tabii.
Çoğu 100 120 beygirde yok o yüzden.
Şimdi bu özelliklerin tamamı 6 serisi motorun özellikleri.
120'likte yok.
Bunun şeyleri çok güzel bu klima.
He bak klima abi, klima aynı biçer döver gibi soğutuyor var ya içini.
Ha, klima temizlemesi evet. Sen ne diyorsun ya?
He vallahi bak güzel.
Bunun çünkü filtresi falan da çok güzel.
He, filtre. Temizlemesi falan da kolay burada.
Ha bak.
Böyle böyle açılıyor.
Ha, o kapak açılıyor öyle yukarıya. Çek önünü çıkar diyorsun.
Buradan bir daha söküyorsun, çıkıyor.
Evet.
Bir de bayağı güzel bir şey.
Güzel.
Kaliteli canım adam şimdi doğru konuşmak
Hı hı.
Filtresi kaliteli.
lazım.
AdBlue yok işte o çok güzel.
10 numara bir şey.
Ya sen ben almam bak dinle bana ne yaptı 120'liğini 4'e bırakacaktı.
Heh.
124'e bırakacaktı.
Ha, 120'nin 4 mü?
Almadım. AdBlue var diye almadım. Almam. AdBlue motor almam.
Doğru. Satarken de AdBlue'lu motor biraz şey yapıyor.
Değil mi?
Milleti korkutuyor. Öyle de ipi var. Geri indir diye. Beyni buradaymış bunun. Yok beyni
Neyse.
Yok değil.
burada. Bu ne?
Bu sigorta kutusu muhtemelen.
Sigorta kutusu mu acaba?
Hı hı.
Evet doğru.
Sigorta. Ecusu burada.
Beyin burada.
Ecu mu diyorlar? Şey mi diyorlar?
Evet işte tutuyorlar.
Hı hı.
Hava filtresi nasıl?
Evet.
Filtresi normalmiş.
Hı.
Güzel filtresi bu da değişme yeri de iyi basit yani. He, onu temizliyorum buradan.
Buradan temizliyor.
Temizliyorum bunu.
Giriyor çıkıyor. Bura bayağı karışık var.
Burası bu bayağı karışık.
Çoğu şeyi buraya almış bak. 1, 2, 3, 4.
3.
4 tane filtre var burada sadece.
Şu mesneti var. Buradan mazotu buradan pompalayabiliyorsun. Aynı normal bizdeki otomatik gibi o.
He he.
Şurayı.
He.
He?
Güzel.
Şu işte şu şanzıman filtresi. Aynı şu kısmı aslında Fiat'a benziyor. Zaten bu Fiat motor da. Şurası benziyor.
Ha.
Çift piston var bak şeyde de.
Aynen. Ya o önemli ya. Yoksa kapatırken dalgalanıyor yoksa.
Bu bir de çok çok kalkıyor ya. Baksana o yüzden şey koymuş.
Hı hı.
Aşırı kalkıyor.
Tam sonuna kadar kalkıyor.
İp olmazsa ipi indiremem.
Yani rahatça burada çalışabilirsin yani içinde, biliyor musun?
Aynen öyle.
İçinde çalışabilirsin. Şeyde Ali koltuğu da çok güzel ya.
He, koltuğu da iyi.
Koltuk o kadar bindin üstüne gördün mü?
Hı hı, tabii.
Koltuğu güzel abi. Baksana yandan ayarlı ayarlı.
Hı hı.
Arkadan da ayarı var.
Bu hava orijinal mi geliyor, sen mi taktırıyorsun abi?
Taktırdım.
Ha, bu da bizim Sivas bayisi bunu da takıyor ayrıca.
Taktırdım. He.
Bayi taktı değil mi bunu?
Dabayı da.
Hı hı. Bak şey çok güzel ha. Burada Eco Power modu var ya.
Hı hı.
Bak şu an motor %70'te. Bunu ayarlayabiliyorsun.
Şu an çalışmasa da ayarlayabiliyorum direkt orada.
Hı hı, ayarlayabiliyorsun.
O hangisi? Ben de bileyim ne?
<laughs>
<laughs> Ya videodan izlersin abi.
Videodan izle abi. Zaten izlenmemiz düştü.
Anlamadım videodan.
Gel bak gel.
Şu bak şunu atıyorum.
Ha işte. Ha.
Bunu ağır işlerde power'da kullanıyorsun, güçte.
Heh. Tamam doğru. Hızlı şey, boştayken hızlı gidiyorsun.
He, he, atıyorum. He, şunu da şöyle de gübre atarken falan da çok güç istemediği motorda yakıta binmesin diye de şöyle ekoya doğru çekiyorsun.
Ha ekonomik oluyor, şey oluyor.
He, he.
Buna Ali bir de diyor ki sen sonra videodan izlersin. Videodan izlerim de ben videoyu nerede göreyim izleyeyim.
Değil mi?
Ben onu nerede göreyim?
Güzel kocaman ekranı, bir teybi var. İki tane USB girişi var.
Aa orada da bir de buralara koymuşlar.
Teybi güzel.
Bunlar ne bilmiyorum.
Bunlar şey 12 volt elektrik çıkışı.
He.
Telefonu falan şarj edebilir.
Teybi güzel.
Orada da var, bir de o içeri koymuşlar.
He, burada da. He. Açılır kapanır sunroof'u var.
Tabii he, bir de sunroof'ta var.
Heh. Sunroof da böyle açılıyor.
Ya bu Ali bu Mercedes düşüneceğim bunları ya.
Aynen Mercedes.
Tabii. Şu böyle bakalit tarzı bir malzeme.
Aynen plastik. İyi aslında böyle
Aynen
Bunları Mercedes
duruyor.
güzel. He, cam olmasına bence iyi.
düşüneceğim.
Bunların menfezleri falan çok güzel ya bak.
Çok iyi. Abi şu özellikle şu camlara falan
Bir sürü yerde. Kliması da çok güzel çalışıyor.
He.
verdikleri çok güzel bunların.
Hmm.
Oradan bir de evet şey veriyor hemen buhar olsun dakikada alıyor hemen saniye.
Hı hı. Bakın
Yok adamlar yapmış ya. Böyle laf değil gerçekten. Yani ben motoru oradan rahat ettim.
<laughs>
Aynen.
O kapıyı ört.
Şimdi sağ el freni indiriyorsun, şunu ileri yapıyorsun tamam.
Heh, tamam. El frenini çektik. Sen şöyle koltuğa mı otursan? He.
Oturayım dur.
Hem yalıtımını şey yap. Tamam.
Ses yalıtımına bakalım.
Bu ne?
Yok o şey koruması.
Tamam ileride işte.
Tam debriyajdan bıraktım mı?
Bak aşağıdan yukarı kaldıracak. Ha boştaydı ha.
Tamam aldı aldı o.
Tamam o kolay.
He. O kolu.
Direkt gidiyor. Kaçından gidiyor? Yazıyor mu öyle bir şey? Birin biri stopta dördüncüsüne düş diyor. Bunu ayarlıyorsun demek ki.
Şuna bastım mı? Birin üçüne attı.
Yok hiçbir şey yapmadı.
Tam 3'e attı yok. Bak şu an 2'de.
Ha birin şu an birin üçüne birin ikisi.
3'te.
Allah. Şu arkadaki He?
Çok da hissettirmiyor bak kademeleri atarken.
Arkadaki P1 P2 muhabbetini ben anlamadım.
O herhalde program 1 program 2 yani görev atıyorsun onlara galiba.
E tamam. Abi daha nasıl vites atacağız peki?
Sen APS'ye bas bakalım. APS otomatik ya.
Tamam. Otomatik sürüşü aldık.
Kendi düştü. Ha. Gaza biraz daha bas. Ha, vites attı.
He.
Kaç devirde atıyor?
17 gaz da atıyor.
17 gazda atıyor. Şeyde şu an kademeyi de attı.
He, kademeyi de şu an 2'nin ikisi.
2'ye geçti. 2'nin ikisinde.
Aynen. Onlar peki manuel nasıl yapacağız? Ben o kısmı anlamadım.
Hızımız sağ taraf hız mıydı bunda?
Şu yok 2'nin ikisini altta bak 13.2.
Ha 13 13.2. Bas bakalım, iyice bas bakalım. Taba gaz ya.
Şu an kapak az.
3'ü attı. 3'ün 3'ü. Bir tek ara kademeleri atarken bir sallıyor.
He, aynen. Onun dışında hiç hissetmiyorsun.
4'ün 3'ü 39 yaptık zaten. 40'tayız şu an. Yavaşlayalım.
Yavaş.
Ekrana da çok bakmayalım.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Yo yo bakıyorum ben önüme bakıyorum da. Allah Allah.
Mesela yokuşa geldik. Ne yapıyor yokuşta? 3'e düştü.
Bütün, ben de biraz gaz düşürdüm de. Ya o herhalde o agresifliği ayarlamamız lazım. Şu an 17 gazda falan çok sert agresif kullanıyor motor şu an.
Onu aynen. Şu an çok agresif. Hmm. Joystick'in ileri gerisi var mı şöyle?
Yok bunda hiçbir hareket yok.
Sabit.
He? Sabit bu.
Sabit. Şu el gazını indirek.
Evet.
Şuna iki kere bastığın zaman geriye alıyor. İki kere basarsan ileri alıyor. Şuradan durduğun yerde vites arttırabiliyor.
Atıyor.
Şu arkadaki düğmeye basıp kademe attık.
Ha.
Arkadaki bir düğmeye basıp vites atmaya bastık.
Ha anladım.
Tek
Abi. P1, P2, P3. P2'ye bastım. Basılı tuttum.
onlarda bir şey olmuyor. O büyük ihtimal program atıyorsun ya.
E sen biraz önce ikinci kademeye nasıl geçti?
Şu arkada bak şurada bir şey el debriyajı var. Ona basılı tutup şuna basarsan kademe arttırıyor. Ha şimdi.
Abi ben onu...
Bulamadım. <laughs>
Ulan abi 3 tane tuş var ben
Üç tane tuş var. Sadece arkada bir tane tuş var. Ha bak burada. Bak parmağımın olduğu yere bak. Ha orada. Gördün mü? Ha şimdi böyle kademe atıyor.
düşmek istediğinde şuna basıyorsun.
Düşmek istediğinde ona gideceğim. Tek tek düşecek.
Ha tamam şimdi anladım. Şu klimamızı da açalım.
Ona basınca direkt buna basınca direkt kademeyi arttırıyor. Öyle ikisine birden basınca.
Biraz ses gelmez.
He. He.
Oraya bir çift tıkla. <laughs> Heh.
He. He, tamam.
Ha bunda da ötüyormuş.
Yetiyor değil mi? Orada mı duralım? Burada bir duralım bence.
Debriyaja basmadan frene bassan şey yapıyor mu?
O açık mı? Onu, o özelliği açmamız galiba.
Onun bir ayarı var galiba.
Dur bir deneyelim.
APS'dedir büyük ihtimalle o özellik.
Açık.
Açık tamam, direkt normal manueldeyken de sadece frene basıp durabiliyorsunuz.
Frenle de oluyor. Tamam, ben yine de
Bas bakalım şu o şeylere.
bak.
Viteslere.
2'nin ikisi.
2'nin 3, 3'ün ikisi.
4'ün ikisi. Bitti.
Şey normal vites arttır.
4'ün 3'ü.
4 4'ün 3'ü.
3. Tamam.
Sadece birinci viteste mi var acaba?
Onu düşürelim bir.
Bir üçüncü kademeye düş.
Yok 3'müş 3.
Yok 3 kademeymiş.
4'ün 3 kademesi var. 4 kere 3 12 36 36.
36 ileri 36 geriymiş.
Zaten var 36 36 opsiyonu var da ben nasıl olduğunu bilmiyordum. Böyleymiş yani.
Hmm.
Anladık. Şu hidrolik motor devrine bakalım. Kaçta abi? Motor devri 22 22'deymiş. <laughs> 2200.
22,5 hatta.
Aynen.
Güzel joystick aslında.
Güzel.
Elim ele oturuşu konforu nasıl?
Oluşu çok iyi. Aslında şu ileri geriyi şöyle çıt çıt yapsaymış. Böyle ileri geriyi. O kısmı oynar.
Değil mi? Ama o da şey işte sallanırsın mallanırsın bir ileri geri şey yapar.
He. O da doğru.
Şey gibi işte TR6'nın sabit ya.
He he.
Hareketli gibi durup sabit joystick.
Doğru.
Aynı onun gibi.
Doğru. Aynen. TR6 yeni çıkan TR.
Ya TR6'nın özellikleri var bunda.
He.
TR6'da ne varsa bunda o var.
TR6'dan ama şey var ya. Şu fazla galiba. O 4'ün içinde 4 tane var.
Ha o ha.
16. He. Bunda bir de takviye var.
Bunun vitesi biraz değişik.
Fazla. He. Enteresan bir vites dizilişi var.
Her vitesin 3 tane buçuğu var diye düşüneceğim bunda.
Hı hı. Aynı. Güzel. Şu an biraz fazla hopluyor ama teker havaları fazla galiba.
Zaten yeni motor oklar.
Çok.
Lastikler biraz şey olacak, düzelecek.
Burada geniş yerde duruyor.
Şöyle bir duralım.
Aynen.
İstop et istersen.
Şu stop 4-3'ü anlamadım ha. Start 1-1 stop 4-3 o kısmı anlamadım.
Şey işte otomatiği aldın ya.
Hı hı.
Birin birinci vitesinde başla diyor. Dördün üçüncü vitesinde kes diyor.
He, 4'te 3'te bitti.
Ona menüden ayarlıyor.
Aynen anladım. Hı hı. O şu an tamamen açık yani. Sonuna kadar bütün aralığı açmışlar.
Aynen bütün vitesleri kullanıyor şu an.
Hı hı. Burada.
Şey direksiyon yukarıda kalkıyor, aşağı deniyor.
He, ona baktım. O tam nerede onu göremedim.
Yukarı aşağı derinlik de var.
Yukarıya da kalkıyor.
Hı hı.
Derinlik de var. Derinlik de sonuna kadar indir kaldır bakalım.
Şöyle.
O da öyle.
İyi, güzel. Şurada tutma açıkları var.
Şey de açılıyor dışarıya. Bu ön cam da açılıyor dışarıya.
Ön cam.
Ön camı da aç sonuna kadar.
Ha.
Bayağı açılıyor yani daha.
Bayağı açılıyor. Ama şey oluyor mu Ali, şöyle elinle bir sallasan dalgalanma çok oluyor mu?
Yolda giderken falan.
Hı hı, öyle.
Ya yolda çok şey yapmayacağım bunu.
Aynen.
Yok şu.
Düz yolda falan belki.
Tarlada olur ya böyle takviyeyle falan sürerken.
He.
Ha, ön camı da açmaya gerek yok. Ne açayım ben ön camı?
Ya klima bozuldu, bir şey oldu.
He, klima falan bozulursa dediğin gibi.
Belki kullanırsın. Şöyle, zaten sonuna kadar açma, biraz kıyık korsun, hava girer.
He.
Olur abi, özellik açılmamasından iyidir.
He. Özelliği olsun da dediğin gibi.
Böyle çantası var burada.
Arkada bir şey var mı?
AdBlue olmadığı için bura boş.
Sen ne demek bile olmadı, nerede altın biliyor musun?
Ne rahatsın değil mi? <laughs>
Bunu da firma mı verdi?
Firma veriyor.
Neymiş o?
Reklamını da.
Şey mi? Termos mu?
He, Baker Tarım.
He, termos.
Paket tarımın hediyesi bak.
Evet.
Neymiş burada iki tane şey var. Buradan bir şey mi açıyorlar? Ne yapıyorlar?
Güzel. Dolu bir traktör yapmışlar.
Hmm.
Dolu yapmış.
Segmentine göre çok iyi.
Bu
Değil mi?
Yani 6 silindir traktör gibi özellik koymuşlar.
beygir de dolu abi. 75 beygir.
Ferguson'u ayırırsak.
Hmm.
Adamlar gerçek, adam söyledi ya, müdür kendisi. Hatta müdürle biz bir tartışmıştık biliyor musun?
Hmm.
Dedim ki abi sen bana hiç kıyaklık yapmıyorsun. Sana kıyaklık bu dedi. Bu motor alacaksın dedi kıyaklık.
He. Şey gibi hani TR6'nın küçüğünü yapmışlar gibi.
TR6'ın aynı.
Özellik olarak falan ha, vitesler falan çok benzer.
Şimdi bir de Hüseyin şey de deneyeceğiz bunu. Bir de hiç de deneriz. Nasıl, neyle süreceğimizi deneyeceğiz.
Tabii onda da geri video çekeriz.
Adam gelecek.
36 tane vites var.
Sen yaptın mı şeyleri? 36 vites var diyor. Ben bunları nasıl bulacağım 36 vitesi ya?
Hı hı.
Nasıl bulacağım Ali?
Ya bu nasıl biliyor musun? Senin 4 tane ana vitesin var. 3 tane de buçuğun var gibi düşün.
Tamam. Şu bir tane buçuk var. O nerede? Onu bulamadım ben.
Buçuk yok. Ya buçuk öyle değil. O sen düğmeye basıyorsun vites atıyor ya. Onların her biri
Yok yok anlamadım.
Sen ana vitesleri atmayı öğrendin mi?
Ha, o şeyden biri düşürür.
Arkaya basıp yok bir ama
Düşür. Ha şu değil mi Hüseyin?
arkadaki düğmeye basıp kademe atıyorsun ya.
Bak bak gel gel bir dakika. Yok kademe atmam ha şu değil mi? Vites attırma bu değil mi? Şu.
Tamam bak onlar normal. Bunlar ne aslında biliyor musun? Sen bundan buçuk atıp buçuk düşürüyorsun. Tamam mı? Bu bak tamam.
Yok Ali bak mesela aç şeyi bak dur buradan belli olur dur.
Öyle de.
Bak şimdi dur bir dakika ben nasıl yapıyordum bir de. Bak şimdi.
Hı, yap bakalım.
tuşu şimdi gördüm desem. <laughs>
Bastın ya da.
Ara birin biri.
Yok ama bastım ama basarken de görme, elimle buldum.
Nerede? Bu dördün üçünde mi siz? Start stop'ta kalmışsınız.
Yok şurada, şuraya bakacak, şuraya.
O şeyi. Şu anda boşta.
Bak bak.
Şu an ekran bir şey
Ha, bu.
Dur çalıştıralım belki ondan sonra mı acaba?
yapmıyor.
Bak şimdi.
Bak şu an birin ikisinde.
Ha, birin üçü. Birinin ikinin üçün üçü.
İkiye geç. Arkadakine basılı tutarsan ana vitesi atıyor.
Dördün dördü. Ha.
Ana viteslerde gider. Buna basmazsan 3'ü 4'ü bak düşer düşer.
Bak şimdi ama düşmez bak şimdi düşmez bak. Ha, düştü ha.
4'ün içinde düşer ama.
Bak mesela o arkaya basma.
4'ün içinde.
Ha.
Dörttesin. Dördün ikisi, dördün üçü daha gitmiyor.
Bitti.
Ne oluyor şimdi? Dördün üçü ne oluyor?
Dördün birinden de aşağıya düşmüyor. Abi bak sen dördüncü vitesin birinci buçuğundasın, ikinci buçuğundasın, üçüncü buçuğundasın.
Ha, buradan geri düşüyorsun ama. O ne oluyor?
Öyle.
Ben onu çözemiyorum. Şimdi ben yola gideceğim misal.
Senin önceki motorda buçuk yok muydu? Buçuk vardı.
Yola gideceğim.
Hı?
Şuradan yapıyordum uçuyor. Ha bu ne?
Sen yola gideceğin zaman sen ne yap biliyor musun?
Onlar boş.
Şu boş değil ya.
Onlar program ataman lazım onlara.
Onları dediğin gibi.
Ataman lazım onları.
O ana menüden gireceğim,
Ha bir şey oradan
Şuradan
program atacağım.
program.
atayacaksın buradan.
Şimdi ben o birinde bunlar yok. Tamam vitesteydi. Şurada bir tane şey vardı. Buna basıyordum, buçuğa geçiyordu.
Hı hı.
Tamam.
Buçuğa geçiyordu. Şimdi bunun buçuğuna nasıl geçeceğim?
Buçuğuna geçiyorsun zaten halihazırda.
Kendi kendine mi geçiyor böyle şimdi şu anda?
Kendi kendine.
Mesela 2, 3'ün, 4'ün 3'ü.
Dördün üçündesin.
Kaçtan gidiyorum ben mesela şu anda?
Son vites bu 40 kilometre hız yapar.
Son 40'la gidersin.
E tamam şeyde nasıl gideceğim normal mesela tarlada?
Tarlaya geldiğin zaman şuradan bir takviyeni atacaksın.
Takviye yaptım tamam.
Ne diyorsun Hüseyin?
Fiyattan bağımsız güzel traktör.
Yani.
Fiyat yani atıyorum o fiyata şunu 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 da alabilirim dersen o ayrı bir konu ama fiyattan bağımsız özellikler falan güzel.
Aynen.
Ben öyle düşündüm.
Yani fiyata bakmak lazım.
Fiyat 3,5 milyon dedi. 3,5. 3,5'a ne alınır?
Ya buna en yakın ne var? Elektrokomandlar falan var şeyde. New Holland'da. Bu özellikle.
He, bu özellikle. Aynen onda da var bu özelliklerin çoğu da şanzıman bu kadar kapsamlı değil. Onlar 24-24.
Aynen, bunu vites sayısı daha fazla.
Hı hı.
Dediğimiz gibi ya 36 ileri 36 geri.
Geri.
4 tane normal vitesi var. 3 tane takviyesi var.
Var.
4 tane vitesin 3 tane de buçuğu var.
Buçuğu var. He.
Şeydeki gibi ya bizim 120 CL falan var ya diye. Onun 60 ileri 60 geri.
He, aynı o 60-60 muhabbetindeki gibi.
Onun 3 tane buçuğu var. Aynı onun gibi.
Aynen. Aynen öyle.
Onlardan fark işte otomatik atıyor vitesleri.
36-36 bunun başka opsiyonları neler vardı acaba?
Tek manueli takviyeler manuel.
Hı hı.
Bak adam yanaşamıyor. Hadi bak.
Gel hadi gel bakalım.